Rutin olmayan problemler ve sayısal mantık problemleri birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Bir lamba mavi ya da sarı renk vererek yanıp sönmektedir. İsmail bu lambanın renk durumuna göre aşağıda verilen kural ile bir oyun oynamaktadır. Mavi renk yanınca sayının karesini alıyor. Sarı renk yanınca sayının iki katını alıyor. İsmail seçtiği bir doğal sayı için yukarıdaki lambanın durumuna göre ardışık olarak hesap yapıyor. Örneğin İsmail 5 sayısı için ard arda mavi ve sarı renk yanındığını görünce önce 25 sonra bulduğu sayının iki katını alarak 50 sonucuna ulaşıyor. Buna göre İsmail bu lambada iki defa mavi bir defa sarı renk yanıp söndüğü için de aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşamaz diye söylemiş. Şimdi 16'ya ulaşır mı ulaşamaz mı onu düşünelim. Diyelim ki şöyle düşündü. Tuttuğu sayı 1'di. 2 katını aldı. 2. Karesini aldı. 4. Bir daha karesini aldı. 4'ün karesini. 16'ya ulaşabilir. Gördüğünüz gibi. Aynı mantıkla bunu 2 için yapsaydı 2'nin 2 katını aldı. 4. 4'ün karesini aldı. 2'nin 2 katı derken 2'nin karesini aldı diye düşünelim burada. Aynı şeye gelecek. 16 ile de 2'yi çarptım. 32'ye ulaştık. Yani 2 defa kare alma, bir defa 2 ile çarpma. O yüzden şunu 2'nin karesi olarak düşünebilirsiniz. 32'ye de ulaştı. 2'nin karesini aldı. 4. 4 ile 2'yi çarptı. 8. 8'in karesini aldı. 64'ü de buldu. 2'nin karesini aldı. 4. Ardından ya da 2'nin 2 katını aldı diye başlayabiliriz. 4'ün karesini aldı. 16. 16'nın karesini aldı. 256. Gördüğünüz gibi 2 defa kare alma, bir defa 2 ile çarpmayla buna da ulaştı ama 128'e ulaşamayacak. İkinci sorumuza bakalım. Arda, Beyza, Can ve Dilara'nın ağırlıkları tam sayı olup sırasıyla A, B, C, D kilogrammış. Beyza, Can ve Dilara ile Beyza, Can ve Dilara ile ayrı ayrı tartıldığında tartıda görünen değerler sırasıyla 88 ve 82 kilogram. Yani Beyza artı Can 88 iken Beyza artı Dilara 82. Yani biz buradan Can'ın Dilara'dan 6 kilogram fazla olduğunu biliyoruz. En fazla 120 kilogram taşıyabilen bir salıncağa Arda Dilara ile binebilmekte. Yani Arda ile Dilara'nın toplamı maksimum 120'ymiş. Can ile binemiyormuş. Arda ile Can demek ki 120'den fazla oluyormuş arkadaşlar. Şimdi diyor ki A, B, C, D ve 30 arasındaki sıralama böyle olduğuna göre Arda en az kaç kilogramdır diye bize sormuş.
Şimdi buradan yürüyelim arkadaşlar. Ne söyleyebiliriz? Hemen yorum yapalım. Şimdi dikkat ederseniz B C'den büyük. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. B yerine 82 eksi D yazsak şuradan. C yerine de D artı 6 yazsak. Atarsak 78 büyüktür. Pardon, 76 büyüktür 2D. Demek ki D 38'den küçük olmalı. 37 olsa. O zaman C ne olur arkadaşlar? 43 olur. C 43 ise B'ye ne kalır? 45 kalır. Ya da C 43 olduğu için hemen şuraya yazarsak bu 43 ise 77 olsa eşit olacaktı. O zaman A en az 78 kilogram olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Geçelim 3. soruya. Tüm yüzeyleri aynı renk boyanmış 4 farklı kübün yüzeylerine 1'den 6'ya kadar olan rakamlar karşılıklı yüzeylerinde yazan rakamların toplamı eşit olacak şekilde yazılmış. Alican önden görünümleri yukarıdaki gibi olan küpleri devirip tekrar aynı rakamlar ön yüze gelecek şekilde dizmiştir. Rakamlar aynı şekilde geliyormuş. Bu dizilişte sadece bir küpün yeri ve ön yüzeyi üzerindeki sayının eski dizilişiyle aynı olduğu fark edilmiştir. Şimdi hem yeri hem de dizilişi. Bakın 5 burada olduğu yerde kalmış. Burada 2 olduğu yerde kalmış. Mesela burada bakalım olduğu yerde kalan var mı? C'de olduğu yerde kalan bir şey yok zaten. Dikkat ederseniz kırmızı, mavi, turuncu olarak kalan. Aslında turuncu kalmış ama ters kalmış. Yeri ve ön yüzey üzerindeki sayının eski dizilişi olacakmış. Yani bir kere C şıkkı elendi o yüzden. Diğerine baktığımızda arkadaşlar yine D şıkkında mesela 6 olduğu yerde değil, 2 değil, 5 değil, 1 değil. Bu da otomatikman elendi. Olduğu yerde kalan bir şey yok burada. Diğerine de baktığımızda E'ye bakalım mesela arkadaşlar. Burada da kırmızı olduğu yerde kalmış. Şimdi olduğu yerde kalanlar bunlar. Şimdi diyor ki bu dizilişte sadece bir küpün yeri ve ön yüzeyi üzerindeki sayının eski dizilişle aynı olduğu görünmüş. Şu an yeri aynı olanları gördük. Ama bunlar arkadan görünüm hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadan görünüm bu dediği için ön yüzeyindeki 2 olmalı. Ön yüzeyindeki ne olmalı arkadaşlar? 5 olmalı. Ön yüzeyindeki ise 6 olmalı. O halde ön yüzeyi 6 idi. Ön yüzeyi yine 6 olduğu için Edirne şıkkı bizim cevabımız olabilirmiş arkadaşlar.
Dördüncü sorumuza bakalım. 3 adet mavi ve 2 adet sarı bölgeden oluşan yukarıdaki panonun mavi bölümlerine şekildeki gibi birer rakam yazıldıktan sonra mavi bölgelere basılırsa bu bölgedeki rakam, sarı bölgelere basılırsa bu bölgenin komşu olduğu mavi bölgelerdeki rakamlar birer artacaktır. Örneğin her biri sarı bölgeye birer defa, 5 rakamının bulunduğu mavi bölgeye bir defa basıldığında diyor. Her iki sarı bölgeye birer defa basılırsa ne olacak arkadaşlar? Buna bir defa basıldı. 7'ye 5 oldu. Buna bir defa basıldı. 6'ya 6 oldu. 5'in asıldığı yere bir daha basıldı. 7 oldu. Yani gördüğünüz gibi 767 sayısı yazılmış oldu. Bunu gördük. Şimdi diyor ki buna göre sarı ve mavi bölgeleri toplamda en az kaç kez basılırsa şekildeki panoda 999 görünür diye soruyor. O halde biz birden çok arttırmaya çalışalım. Mesela ben buraya 3 defa basarsam, 3 defa bastığımda buradaki 6 9 oldu. Bu arkadaş 7 oldu. O halde ben şuraya 2 defa basarsam bu arkadaş 9'a çıktı. Ama bu arkadaş da ne oldu? 7'ye. O halde buna da 2 defa basarsam bu işlem tamamlanmış olacak. O halde baktığımızda 2, 4, 7 basışta biz bu işlemi yapabilirmişiz.